Elimizde iki tane küme var. A ve B kümesi ve bu kümelerin birbirlerine eşit olduğu söylenmiş. Eşit kümelerin elemanları ve eleman sayıları nedir? Eşittir arkadaşlar. Hemen elemanlarına bakıyoruz. Elemanlarının eşitliğini teyit etmemiz gerekir. Doğrulamamız gerekir. Bakıyorum. Eksi bir sayısı yok başka. iki sayısı var mı? Var. iki bakın hem A'da hem de B'de var. Ee, üç sayısı da hem A'da hem de B'de var. bir sayısı da keza hem A'da hem B'de var. Geriye zaten iki tane eleman kaldı. Bunlardan birisi nedir arkadaşlar? Eksi bir. Ee, diğeri iki x artı y. Diğer kümede de ne var? Ee, dört ve x eksi y var. Tabii ki burada hatta farklı renkler kullanayım daha iyi anlarsınız. Mesela iki x artı y'yi yeşil rengine atayım. Doğal olarak e, eksi birin dörde eşit olamayacağı kesin olduğundan eksi birin x eksi y'ye eşit olduğunu e, anlayabiliriz arkadaşlar. Hatta eksi biri pembeye boyadık, onu da pembeye boyayalım. Doğal olarak e, geriye de iki x artı y kalıyor. Onun da dört olduğunu söylememiz gerekiyor ki elemanlar tamamen birebir aynı olsun. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi eşitleme yapalım. iki x artı y'yi dörde eşitleyelim. X eksi y'yi de eksi bire eşitleyelim. Burada iki tane denklem var. İkisi de iki bilinmeyenli denklem. İki bilinmeyenli denklem nasıl çözülüyordu? Yok etme ya da yerine koyma metoduyla, değil mi? Tabii yok ederken ya x'i yok edeceğiz ya da y'yi yok edeceğiz. Burada yok edeceğimiz değişkenin katsayılarını zıt yapmaya çalışacağız. Atıyorum biri iki ise diğerini eksi iki yapacağız. Veya biri bir ise diğerini eksi bir yapacağız. Burada şanslıyız. Çünkü y'nin bir katsayısı artı y, diğeri de eksi y şeklinde. Doğal olarak taraf tarafa topladığımızda bunlar birbirlerini otomatik yok edecek. Geriye ne kalacak? üç x kalacak. dört eksi bir üç. üç x üç ise x sayısı kaç olacak? bir. Hemen y'yi bulmak için bu denklemlerden birini kullanalım. Yani ister üsttekini ister alttakini hiç fark etmez. Üsttekini kullanalım. iki x artı y'nin dört olduğu söylenmiş. X bir ise iki x ikidir. ikiye y eklediğimde dört çıkması gerekiyor. ikiye at eksi iki diye geçer ya da ikiye kaç eklersek dörttür? iki. Buradan y sayısını kaç buluruz? iki. Hemen yazalım. X'i bir bulduk, y'yi iki bulduk. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakalım x y'den büyüktür diyor. Hayır, küçüktür. X y'den küçüktür arkadaşlar. X y'den küçüktür. Evet, doğru. Cevabı bulduk.
Daha sonra ne yapacağız? iki x küçüktür y demiş. iki x y'den küçük mü?
Hayır, eşitler.
Bakalım. X'in iki katı ne yapar? iki. iki x y'ye eşittir arkadaşlar. Küçük değildir. E şıkkına baktığımızda x y'nin iki katından büyüktür diyor. Y'nin iki katı dört yapar zaten.
Yanlış.
O yüzden yanlış. X y'ye eşittir diyor. Bu da yanlış. Doğal olarak cevabımız B şıkkı olacaktır.